Lütfen izin ver Kerem komiser. Ben de babamı taşımak istiyorum.
Olmaz küçük zombi. Mezar çok ağır. Noob amca, bebek Sonic şimdi benimle birlikte.
Nub amca bu çok ağır. Yavaş tut ha, sakın devirme mezarı.
Meow, zombi baba seni çok özleyeceğim. Şimdi üç dediğim zaman üç.
<laughs> Tamam indirdik Kerem komiser.
Şimdi yavaşça salın mezarı.
<laughs> Seni çok özleyeceğim baba.
Sevgideğer zombi babanın yakınları, hoş geldiniz. Kıymetli dostumuz zombi baba bugün ölmüştür. Onu sever miydiniz?
Çok severdik.
O benim en yakın dostumdu. Arkadaşım da. Babam da benim babam. <laughs>
Kendisini nasıl bilirdiniz?
Miau, iyi bilirdik. Arada bir çakallı olsa da iyiydi, iyi. İyi bilirdik tabii.
İyiydi canım. Beni arada sırada sinir etse de iyiydi.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Helal hoş olsun.
Allah rahmet eylesin. Mezarı kapatabilirsiniz.
Küçük zombi yardım etmeme izin ver. Ben kapayım amca. Karışmayın siz buna.
Onu çok özleyeceğiz. <laughs>
Küçük zombi herkes gitti, hadi gidelim. Seni çok özleyeceğim baba. <laughs>
Ana hepsi öldüğümü düşünmeye başladı. <laughs> İşte başlıyoruz arkadaşlar. Oh, bu tabutun içi de çok küçük be. Neyse, Ender incimi kullanarak mezar taşının içine hızlı bir şekilde gitmeliyim. Mezar taşı beklemede geliyorum. Ah! Ee, mezar taşının içi ne kadar da büyükmüş diyecektim de. O ne lan? Küçük zombiyle bebek Sonic de çok büyük. Ana yoksa ben mi çok küçüldüm? Neyse, küçülmüş olmam işime engel olamayacak. Ey, bu örümcekler de ne la? Çok pis. Neyse, işe başlayabilirim. Öncelikle küçük zombiyle bebek Sonic'e yaşadığımı belirtmem lazım. Şunları şöyle bir koyalım. Yaşıyorum yazacağım. Mezarın başından gitmeden önce şuraya yaşıyorum yazmam lazım arkadaşlar. Eğer giderlerse her şey için çok geç olur. Şöyle bir şeyimizi yazalım. Tamam.
O yazıda ne öyle? Aa, yaşıyorum yazıyor bebek Sonic. Manyak mısın lan sen? Bunu sen yazdın. Ben niye yazayım oğlum, değil mi sen? Eğer babam yaşıyorsa bunu yenmenin tek bir yolu var. Mezarı kazacağım. Lan demin mezarı kapatmıştık oğlum, içinde ya. Baba senin için geliyorum. Hı, bu mezar boş. Hı, lan burayı ben koydum hatta. Boş diyorum sana, yok işte.
Hey bebek Sonic, küçük zombi, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Bu Kerem komiserin sesi, ne yapacağız? Kerem Komiser babam yaşıyor.
Manyak manyak konuşma küçük zombi. Onu demin gömdük. Biliyorum üzülüyorsun ama baban öldü.
Hayır Kerem komiser, mezarın içini kazdık ve zombi baba yok orada.
İmkansız bu. Trolüm tam istediğim gibi ilerliyor. Şunlara baksanıza. Kerem komiser yanlarına geldi. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Neyse şunlara hayalet olduğumu bari söyleyeyim de içleri rahat etsin garip yerimin. Ana ikisi de fıldır fıldırlarla. Gel buraya zombi baba, ısıracağım seni. Ne yapıyorsun örümcek? Dur, ben sana bir şey yapmadım ki. La sen de bir hayaletsin benim gibi. Ben nihayet olacağım. Ben gerçeğim, kanlı canlı. La bir git, la bir git. Hayalet olduğumu yazmam lazım. Bu işte ortaksak belki yazdırırım. Ortak mı? Ne demeye çalışıyorsun? Birlikte küçük zombi ve bebek Sonic'i trolleyelim diyorum. Ee, bu çok iyi bir fikir. Tamam o zaman bekle burada. Şimdi arkadaşlar şu yazılarımızı bir silelim. Hayaletim yazacağım. Şöyle bu yazı birazcık zor olacak. Şuraya da bir A yapayım. Ah, o nasıl bir A'ydı be, neyse. Şuraya bir L.
Yeni bir yazı geldi. Hayaletim göremezsiniz mi yazmış. Yani zombi baba bizi ruhlar aleminde ulaşmaya çalışıyor demek ki. Manyak manyak konuşma, ruhlar alemi diye bir şey yok ki. Vay diyorum sana. Bunun cevabını sadece bir kişi verebilir. O da cadı. Ondan yardım almalıyız. O çok tehlikeli. Başka seçeneğimiz yok.
Bu iş size pahalıya patlayacak küçük zombi ve bebek Sonic. Ölmüş olan birisini dünyaya getirmekten bahsediyorsunuz bana.
Bunu yaparsan sana bir sürü elmas vereyim.
Bir deneyeceğim şansımı. Söz vermiyorum, tamam mı? Bu büyü lanetli bir büyüdür.
Sen yaptın yeter. Babam bak burada hayaletim yazmış.
Olduğunuz yerde kalın. Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh.
Ferruh mu? Ferruh kim la? Ya zombi baba diyeceksin la.
Ha pardon, zombi babaydı değil mi? <clears throat> Ruhlar aleminden zombi baba, sesime yanıt ver ve sesime gel. Yaklaş.
La bu nasıl bir ya oğlum? Hadi patara matara çatara çutara bir şey yapma.
Zombi baba, sesimi duyduysan ses çıkar. Duyuyor musunuz sesimi?
Ayağımı babamın sesi. Zombi baba, zombi baba neredesin?
Buradayım çocuklar ama beni göremezsiniz.
Cadı göstersene onu, dünyaya döndürsene.
Maalesef elimden sadece bu kadarı geliyor.
Aa, sadece sesini duyabildik. <laughs>
<laughs> Şunların haline bakın. Ruhlar aleminde Ferruh çağırmaya çalışıyorlar. <laughs> Gülmekten vallahi ağzım çatladı. Bir de cadı getirmişler beni dünyaya döndürebilmek için. Siz daha çok beklersiniz. Neyse, şunlardan biraz elmas isteyeyim de getirsinler. Ne işe yarayacaklar? Elması şöyle bir çizelim. Şuraya da altmış dört yazayım da anlasınlar la. Şimdi bunlar anlamaz falan. Tamam. Şimdi anlarlar.
Şuna baksana küçük zombi yeni bir şey yazdı zombi baba. altmış dört elmas mı? Allah'ım ya, altmış dört elması ne yapacak bu? Gidelim getirelim, belki geri dönmesine yardımcı olur. Tamam bir deneyelim. Ah, ah, umarım dediği gibi işe yarar bebek Sonic. Yarar oğlum, boşuna mı sanki istedi o kadar elması? Göreceğiz.
Ana, istediğim elmaslar da gelmiş. Ne kadar güzel de. A'ya sıkışmışlar. Neyse, biraz sonra alırım artık. Ben şimdi en iyisi kendime bir ev yapayım. Örümcek kardeş, burada çıkabileceğim mi la? Burası benim yuvam la. Çık diyorum sana, senin yüzünden yapamıyorum la, bir gitsene kardeş la. Ortak değil miyiz la? Ortağız da sen şurada bir kal şöyle. Senin yüzünden ev yapamıyorum arkadaş. Neyse, şimdi şunu şöyle bir kır. Şuradan şöyle git. Zaten öyle çok lüks bir evim olmayacak arkadaşlar. Küçük minimalist bir ev yapacağım da. Şunlara bir bakayım. Daha hiçbir şeyden haberleri yok gariplerimin. Çalışma masam, örsüm. İşte görüyorsunuz benim minimalistik evim çok güzel olmadı mı? Mis gibi oldu. Kapımı da şuraya koydum. Zombi baba, anlaşmayı unutuyorsun. Size söz verdim örümcekler. Küçük zombiyle bebek zombi birlikte de trolleyeceğiz.
Trolleyeceğiz, trolleyeceğiz diyorsun. Hep sen trollüyorsun. Olmuyor ki.
Durun, ne yapıyorsunuz? Trolleyeceğimi zaten söylemiştim size. Aa, lütfen yapmayın.
Yalancısın sen, yalancı. Gel buraya.
<laughs> Ben sözümün adamıyım, anladınız mı? Bu böyle olmayacak. Hemen bir elmas kılıç yapmalıyım. Eğer onları ben öldürmezsem onlar beni öldürecek. Gel lan buraya. Neredesin lan? Nereye kaçtın? Anda oradasın işte. Gel buraya.
Aa, dur tamam tamam. Biz yanlış yaptık. Sen yapma.
Eğer bir daha bana saldıracak olursanız elmas kılıcımı tadına bakarsanız da dur la. Burada kalın, onlardan isteklerim hala bitmedi. Şimdi altmış dört zümrüt isteyeceğim. Şöyle dördü de yazdık. Nerede la zümrüt? İşte burada. Şu zümrütü güzel çizeyim de anlasınlar la. Bence harika oldu.
Ne yazmış gene babam? altmış dört zümrüt mü? Lan zümrütü kim kaybetmiş kim kurusu bebek Sonic? Mecburuz buna, hadi gidelim. Borçlanacağım sanırım. Of. Zümrütü de aynı şekilde atacağım değil mi? Evet evet atıyla.
Zümrütlerim de geldi. Çok güzel.
Artık son kozumuzu oynayabiliriz. Şimdi bay bay yazacağım. Evet, yanlış duymadınız. Koca bir bay bay. Artık onlara ihtiyacım kalmadı. <laughs> Alacağım her şeyi, aldım onlardan.
Ne yazıyor orada? Bay bay mı? La bu zombi baba bize dalga mı geçiyor küçük zombi? Bunu babam yazmış olamaz. Babam benim iyisi değil. O bizi çok seviyor. Madem seviyor niye gelmiyor hala? Ha? Niye bay bay yazmış? Aa, babamı bulacağız. Bebek Sonic benimle misin? Ne yapacaksın la? Bana tutun şimdi.
Evim evim güzel evim.
Baba!
He? Küçük zombi, bebek Sonic beni nasıl buldunuz?
Sen yaşıyordun ve bizi kandırdın.
Hayır çocuklar, sizi kandırmadım. Sadece şaka yaptım. Trolledim yani sizi.
Biz ne kadar çok ağladık biliyor musun sen?
Örümcekler, saldırın şunlara. Eve girmelerine izin vermeyin. Gel buraya küçük zombi.
Küçük zombi uzak dur. Aa, gel buraya baba.
Hayır, örümceklerimi öldürdüler. Camlarımı kırıyorlar. Oğlum gelme, ne olur gelme.
Sen çok kötüsün. Biz senin için o kadar ağlayalım. Sen bize burada şaka yap. Gidelim bebek Sonic.
Çocuklar, sadece gülüp eğlenmek istemiştim.
Olsun sana bay bay.
Gitmeyin çocuklar, gitmeyin. Çok özür dilerim. Affedin beni.
Affetsek mi? Bir daha yapmayacağını söz verirsen affedeceğiz.
Söz veriyorum çocuklar. Böyle üzüleceğinizi bilseydim büyütmezdim bu şakayı. Arkadaşlar bugün mezar taşının içine ev inşa ettim. Gördüğünüz gibi küçük zombi ve bebek Sonic'i çok iyi bir şekilde trolledim ve şaka yaptım.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk yarı sağında ve sonunda video açıkta. Tık ya tık ya. Tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşçakalın. Bay bay.